Merhaba yine arkadaşlar, ben Süleyman. Süleyman'la bir Minecraft macerasına da hoş geldiniz. Bugün Solar ne yapıyoruz lan? Ne yapıyoruz?
Survivor oynuyordum al.
Ne lan ne? Map'in adı ne? Doğru adı ne?
İşte Solar Survivor.
Solar Survivor yapıyoruz. Ya arkada kasma olabilir. Bilgisayar 1 GB RAM var, arkada gülme krizine girdi.
Tamam Süleyman yeter.
Adamlar 516 MB ile şey çekiyor lan, video çekiyor. Evet arkadaşlar. Video başlamadan önce biz azıcık şey yaptık. Azıcık değil, daha doğrusu bayağı şey yaptık.
Ya sus da ben kendimi tanıtayım lan.
Tanıt lan, tanıt, al.
Arkadaşlar ben Özkan. Bu hadi iyi değil. <laughs> Neyse karıştırdım iyicene. Sıçtık. Yeter. Oğlum gitme lan. Gel lan buraya, buraya gel. Ben ne yapacaktım?
Oğlum senin sesin gelmeyebilirse, gelmezse sileceğim videoyu.
Gel ben. Ha?
Senin sesin gelmezse videoyu sileceğim.
Tamam. Yarın çekeriz o zaman.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün
Oha. Yellow Wool'u nereden buldun lan?
ne yerle oldu lan?
Yellow Wool. Kamil.
Şey kum adasından çıktı ya. Gamil. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an bakın, dur lan dur kes.
Adasından. Oğlum hepsini oradan mı aldın lan?
Bakın arkadaşlar, dünya böyle çok güzel. Yaşam alanı arkadan. Bir de önden gösterelim size arkadaşlar.
Şuradan bir ben gösteriyorum hemen. Alın F1.
Önden de böyle bir yarılmış bir şey şöyle.
Yani dünyanın yarısı yok. Neyse bu şuradan çıkalım.
Evet arkadaşlar, bugün hangi adaya gidecektik Özkan?
Oğlum, bugün şey ben gittim gel. Ama kazma yok lan.
Var bende, var.
Ver kazma ver.
Yok, bir tane var ki.
Allah belanı Süleyman yürüyorsun. Dur ben gideceğim. Oğlum yemek yok, atlıyorum ben.
<laughs> Taş.
<laughs> Şu an fail. Heh, doldum. Arkadaşlar yemek yok, mecburen atlıyoruz artık.
Evet. Ha arkadaşlar, bu arada soracak olursa Diamond'ı da bu adanın altından bulduk böyle.
Yani başka çaremiz yok.
Böyle dünyanın.
Tek bir tane arkadaşlar bir de tek bir tane diamond çıkıyor. Süleyman aşağısı ne lan öyle?
Ay Allah. <laughs> Ona bakıyorum ben de lan.
Oğlum Enderman falan var lan burada. Dur dur. Haydi bismillah.
Onun
Gel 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 gel. Ananı bacını. Aa öldü.
yolu kapadım, yeri oldu.
Dur dur aşağıda şey var. Lan! Patlama! Patlama!
Onunu bak. Lan patlatma lan, patlatma. Oha kemik. Ay iki tane kemiğimiz var.
Bacını ne oluyor?
Yani yolu nasıl yapacağız al. Dur dur ben yaparım.
Salak bende şey var.
Mal ya, buradan yapsaydın gerizekalı, ortamı bozmaya ne şey ya. Senin ortamı bozmaya hakkın yoktu ama.
Kanka
Lan kırma lan kırma. Aa.
salak kılıçla kırıyor.
Lan dur lan.
Dur dur.
Dur lan.
Dur. Dur bir çık çık.
Köpek ben al yaptım, yolu yaptım işte al.
Ha. Tamam şimdi.
Arkadaşlar kasma olabilir. Özür dilerim. Of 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 of.
Oğlum burada grup ne var lan böyle? Oğlum yürü git. Bak.
Bana vurma.
Ananı bacını kaç kaç kaç. Bu ok atıyor. Kaç ya. Kılıç yok.
Dutchman, Dutchman kaç.
Dutchman koş Dutchman.
Ananı düştüm ya.
Ananı bacını. Aa! Öl öl öl. Oğlum yolun ortasında skeleton vardı.
Kasmalar için özür dilerim. Ananı yok kişi. Ana
Aday ağzımın içinden ok girdi.
Yay düştü. Yay düştü. Yay düştü. Tamam. Problemimiz kalmadı. Uzaktan halledeceğiz. Yay var bende.
Aday ağzımın içine ok girdi lan.
Adaş yolu aydınlatmayı sen hiç düşündün mü?
Hangisine?
Skeletonlarla arkadaş oldum lan ben burada. İnsan Ananı var ya.
Dur dur pampa dur dur. Kılıç yapacağım dur. Dur da.
Lan öldüm.
Aa daş varmış lan.
Aha ikinci yayımı düşürdüm.
Kanka bir tane bana ver.
Köpek öleceğim öleceğim. Ha, bu arada arkadaşlar ölünce itemler gitmeme yaptık. Yoksa yani
Aç kalmamak için yapıyoruz arkadaşlar bunları. Aç kalınca direkt yani. Gel buraya zombi.
oh.
Gel. Oha. Fena lag gir anana bacını.
Ha, ben bir de video çekiyorum. Beni düşün.
Adaş ben bir server'a girip çıkıyorum.
Tamam bekliyorum. Burası arkadaşlar böyle çift böyle nedir işte ne
Ha, bir de arkadaşlar sayfamı tanıtayım. Özkan Oynar sayfasını beğenirseniz sevinirim.
hiç video çekemiyorum arkadaşlar. Beğenmeseniz de olur yani. No problem.
No problem.
Yani <laughs>
Ya Allah, arkada iskeletor var lan.
iki beğeni falan var arkadaşlar. Yani
O da iskeletorla kapışıyorlar lan bunların ikisi.
beğenin lan kardeşimin sayfasını, tamam mı?
Lan! Lan aşağı düşüyor.
Özkan.
İbne atma oç. Ananı bacını.
Özkan video 5 dakika oldu lan. Kaçıncı dakikada bitireyim?
15-20 dakika.
15 tamam. Yüklemesi babandan mı?
Sen ya yükleriz bir şekilde.
Lan kaç kere dünyadan düşüyorsun? Öküz.
Lan oğlum boşluğa gelmişim. Sen kazarsan orayı öyle geliriz tabi.
Dur şimdi. Spawn point. Ha, hile kullanacağım, kusura bakmayın. Spawn point all 9 72 34.
Neyse.
Süleyman şu an kaç FPS'desin?
Onlardayım ya. Hiç o kadar kasma yok.
Tamam güzel kanka, ben 60 FPS'le devam.
Evet böyle arkadaşlar da var işte bilgisayarını.
Ananı bacını. Aa, oğlum. Dur dur dur, şurada örümcekle sevişiyorum ben.
Aa, okum bitmiş. Ada bana ok çıkarsana.
İki tane var. Armor
Ver ver ok ver lan. Ok ver ok.
İki tane var oğlum.
Tamam ver işte.
Al. Allah aşağı düştü bir tanesi.
O aşağıda şey.
Başka başka. Ananı bacını oğlum. Diyorum bana ne geliyor?
O üçüncü yayımı düşürdüm oha.
Bir tane ver bana.
Ha? Gel.
Bir tane bana. Lan kaçın. Kaçın.
Bak. Özkan, kendimi senin için feda diyorum arkadaşım.
Kaç kaç. Geliyor pompadır geliyor.
Oğlum kaç kaç kaç, gelme. Gelme kaç kaç. Gelme kaç kaç kaç. Oha of of of, akışa gel.
Götüne kadar ok yemişsin lan.
Oğlum oha.
Lan lan lan. Oha örümcek buradaymış ya lan. Oğlum bu nasıl örümcek lan? Oğlum biri bana vuruyor. Aşağı mı düştün lan?
Evet, creeper patladı.
Oha 10 metre öteden vuruyor lan Spider.
Ne? Arkadaşlar 2 dakikaya geliyorum. Yani. Tamam be ya. Kusura bakmayın arkadaşlar, size bu görüntüyü izlettim. Yani.
Kanka Spider'ın olduğu yere kadar kayıyoruz.
Lan.
Bak pezevenk Spider bana vuruyor, vuracağım ağzını. Gel lan buraya. Oç gel buraya. Dutch Mingoş. Oha o sevişme sahnesi burada var. İsteyen gelsin pampa. Şu Allah sıçtı.
Al.
Kaç. Kaç. Ananı. Yine düştüm ben. Ben yine düştüm ya.
3 tane kılıç yaptım.
Kaç FPS ha? Oha ha, tamam. Neyse.
Ben 16 FPS'deyim.
İyi bari.
Evet. Evet. Sesim iyi mi?
Tamam neyse hadi devam.
İyi mi lan ses? Ses iyi mi?
İyi.
Bana ok lazım, ok. <laughs> Dur dur Özkan, Özkan bak şimdi. Özkan dur bak, gitme. Bak, köpek. Köpek gel gel. İşte aşağı. Ay. Hoppa. Hop dur.
Ok versene bana kanka. Ya da yay ver ya yay.
Bitti bu son okum. Bu son okum dur.
Ananı bacını oğlum.
Ananı.
Götünü kolluyorum ben senin hadi.
Al al al. Al.
Aldım, ok yok bende ama.
Neyse ben alırım şimdi. Gelin lan. Gelin.
Ya düştü abi, oklarım düştü. Evet.
Ya neyse. Örümceğe bir koydum öldü lan. Kanka götünü kollayacağım hadi.
Ananı lan götümü kolu beni düşüreceksin köpek.
Köpek bağ vur. Gelin lan.
Bana
Aç. Aa.
o ok.
Aç aç. Ananı bacını.
Evet.
Kanka ok ver, ok ok.
Baba al. Al gel. Al yetim hakkı. Al. Al al. Al bir tane. <laughs> Allah kurtarsın kardeş.
Kanka bir tanesiyle idare ederiz biz. Creeper atacağım. Aa zombi. Creeper'a dedik zombi attık lan. Patlama patlama.
Ben Battal Gazi'nin torunu.
Oha oğlum önüme geçme lan.
Ananı Allah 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 Allah. Ananı.
Ben Battal Gazi'nin oğluyum. Ananı bacını. Ne oluyor lan? Gelin lan. O erkek misiniz?
Lan küfür etmeyelim.
O erkek misiniz lan?
10 dakika oldu video lan köpek.
Köpek. Kanka hepsini sırayla alıyorum.
Baş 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 bir koydum.
Ay.
Aha bir koydum tek yedi.
Oo, oo.
Ananı lan git.
Lan!
Videoyu izleyenler görür. Videoyu izle.
Kanka yukarıda iskeletor var. Geliyorum oraya, alacağım lan onu.
Ha işte ben de o skeletonla uğraşıyorum.
Ben arkadan saldıracağım adaş.
Aa güneş ışığı da geldi.
Kanka arkadan saldırıyor. Sinsi atak yapacağım.
Sinsi atak. Oha 7 tane bo.
Yetim hakkı oğlum. Göz hakkıdır bize de.
Videoyu bitirelim mi Özkan?
Bitirelim bence.
Gel. Gel. Gel video bitir. Evet arkadaşlar.
Game mode'da olma lan.
Hayır hayır alma alma. Evet arkadaşlar. Bir bölümde daha görüşmek üzere. Hoşçakalın.